Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Lenovo'nun oyun odaklı fiyat performans canavarı laptop modeli Lenovo Ideapad Gaming 3'e yakından bakacağız. Şimdi Lenovo tarafında Ideapad serisi dediğimiz zaman burada karşımıza uygun fiyatlı ve fiyat performans odaklı laptop modelleri çıkıyor. Lenovo'nun tamamen oyun odaklı performanslı modellerini ise Legion serisinde görüyoruz ama Ideapad Gaming modelleri ise uygun fiyatının yanında yüksek performans ve ekstra özellikler sunarak oyunculara hitap ediyor. Yani uygun fiyata yüksek performansı yakalayabiliyorsunuz. Sadece oyun olarak değil, günlük kullanımda da işinize yarayacak özellikler bu cihaza eklenmiş ama temel amacı yüksek performans olması ve iyi bir oyun deneyimi sunması. Ben de bu cihazı bir süredir deneyimliyorum ve bu videoda hem cihazın sunduğu özelliklerden hem de kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. İçerisinde AMD'nin Ryzen 5 serisinden 5600H işlemcisi yer alıyor ve RTX 3050 Ti ekran kartıyla da çok performanslı bir cihaz. Ve bu özellikleri sayesinde sadece oyun performansı anlamında değil, mesela öğrenciyseniz de yine günlük hayatınızda kullanabileceğiniz performanslı bir model. Videoya geçmeden önce bu cihazı satın almak isterseniz açıklama kısmında satın alma linkini vereceğim. O link üzerinden hem cihazın güncel fiyatını öğrenebilirsiniz hem de güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin Lenovo Ideapad Gaming 3 modeli neler sunuyor birlikte bakalım. İlk olarak tasarım detaylarıyla başlayacak olursak aslında sade bir tasarıma sahip, aynı Ideapad serisinin diğer modelleri gibi sade bir tasarımla bizleri karşılıyor. Tabi oyun odaklı bir model olduğu için normal Ideapad modellerine göre biraz daha kalın ve ağır bir cihaz ama bu çok normal ve genel oyuncu bilgisayarlarıyla karşılaştırdığımızda ise ağırlığı bana iyi geldi. 2.2 kilogramlık bir ağırlığı var ve diğer oyuncu bilgisayarlarla karşılaştırdığımızda biraz daha aslında hafif kaldığını da söyleyebilirim. O yönden ben cihazın tasarımını beğendim. Bendeki model siyah renkte ve biraz önce söylediğim gibi sade ve şık bir tasarıma sahip. Ve oyun odaklı bir model olduğu için oyuncuların hoşuna gidebilecek bazı detaylar da eklenmiş. Mesela bu cihazın klavyesi tamamen RGB destekli ve bu da aslında bu fiyatlardaki bilgisayarlarda pek görmediğimiz özellikler. Bunun gibi ufak detaylar da tasarıma hoş hava katmış. Cihazın bu klavye aydınlatmasını bilgisayarın içerisinde yüklü gelen Lenovo Vantage uygulaması üzerinden kolayca ayarlayabiliyorsunuz. Farklı modlar üzerinden de hızlı ayarlamalar yapmanız mümkün. Klavye hissiyat olarak hem oyun oynamak için de çok elverişli hem de oyun oynamadığınız zaman biraz önce söylediğim gibi mesela öğrenciyseniz ve bu bilgisayarı günlük hayatınızda da kullanıyorsanız hani yazı falan yazarken de gayet hızlı yazı yazabileceğiniz bir klavyeye sahip. Zaten detay çekimlerde de klavyeyi biraz daha yakından görüyorsunuz. O yönden de benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Touchpad tarafına geldiğimizde ise zaten güncel birçok bilgisayarda olduğu gibi gayet akıcı ve güzel bir şekilde çalışıyor ve hani çoklu parmak hareketlerinde yine rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. O konudan da akıcı bir deneyimi var. Yani oyun dışındaki kullanımlarda da bu touchpad işinizi fazlasıyla görecektir. Cihazla alakalı memnun kaldığım noktalardan bir tanesi de üzerindeki ekranı. 15.6 inç boyutunda Full HD çözünürlüğünde IPS LCD bir panele yer verilmiş ve bu ekranla alakalı en güzel detaylardan bir tanesi tam 120 Hz'lik yenileme hızını destekliyor olması. Akıllı telefonlarda artık bir standart haline geldi bile diyebiliriz. Çok fazla kullanılan bir teknoloji ama laptop tarafında aslında bütün modellerde bunu görmüyoruz ki hele Uygun fiyatlı modellerde genelde 60 Hz'lik sabit ekranlar bulunuyor ama bu cihaz 120 Hz'lik ekranıyla birlikte rakiplerinin de yine önüne geçmeyi başarıyor. Hem oyun oynarken mesela CSGO gibi oyunlarda, yani 100 FPS değerlerine rahatlıkla ulaşabildiğiniz oyunlarda çok daha iyi ve akıcı bir görüntü sunulmasını sağlıyor. Hem de onun dışında yine günlük kullanımınızda da gerçekten göze hoş gelen bir görüntüsü var bu 120 Hz desteğiyle birlikte. Ve bu ekran %100 sRGB renklere sahip, yani sadece oyun için değil günlük hayatınızda da kullanırken hani video veya dizi film izlediğinizde güzel bir görüntü veriyor. Onun dışında tabii ki hani profesyonel renk düzenleme işleri için değil ama mesela bir YouTube videosunun kurgusunu yaparken bu ekran üzerinden renklendirme yapabilirsiniz ki ben de biraz video kurgu yapmaya denedim. Zaten performanslı da bir cihaz olduğu için o konuda da beni memnun etti. Zaten performans tarafına daha detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Ama ekran tarafında cihaz hem oyun deneyimi anlamında hem de günlük kullanımda beni fazlasıyla memnun etti. Yani genel ekran kalitesi anlamında memnun kaldığımı söyleyebilirim. Cihazda stereo hoparlörler yer alıyor. Bir oyuncu bilgisayarı olduğu için yine bu da önemli bir detay ve stereo hoparlör tercih edilmesi de burada güzel olmuş. Ve oyun oynarken bu stereo hoparlörün farkını da hissedebiliyorsunuz. Onun dışında hani müzik vesaire dinlediğiniz zaman da yeterli ses seviyelerine çıkabiliyor. Yani genel olarak stereo hoparlörlerin olması güzel, bu konuda es geçilmemiş diyebilirim. Ve şimdi gelelim bu cihazın donanım özelliklerine. İnternette şu anda birçok farklı varyasyonla satışta. Bendeki modelin özelliklerine baktığımız zamansa
AMD'nin 7 nanometre üretim teknolojisine sahip Zen 3 mimarisindeki Ryzen 5 5600H işlemcisinden güç alıyor. 6 çekirdek 12 threadli bu işlemci 3.3 GHz taban frekansına ve maksimumda 4.2 GHz frekansa sahip. 45 Watt TDP'ye sahip ve özellikle güç tüketimini minimumda tutarak dizüstü bilgisayarın uzun bir pil ömrüne sahip olmasına da imkan sağlıyor. Üzerinde bulunan 7 çekirdekli AMD Radeon grafik ünitesiyle de harici grafik kartına gerek duyulmadığı durumlarda güç tüketimini de oldukça düşürebiliyor.
Nvidia'nın RTX 3050 Ti ekran kartını görüyoruz. Yani bulunduğu fiyat segmentinde aslında çok performanslı bir cihaz. Hem oyun anlamında hem günlük kullanım anlamında sunduğu birçok farklı avantaj var. Performans anlamında bu cihaz günlük bütün işlerinizi zaten rahatlıkla yapabileceğiniz bir model ve onun dışında oyun odaklı bir cihaz olduğu için ve içerisinde RTX 3050 Ti ekran kartı olduğu için piyasadaki neredeyse bütün oyunları rahatlıkla bu cihazda oynayabiliyorsunuz. CSGO, GTA 5 gibi oyunları yüksek FPS değerlerinde rahatlıkla oynayabiliyorsunuz ve onun dışında daha güncel ve daha yüksek sistem gereksinimi isteyen oyunları da yine bu cihaz rahatlıkla açabiliyor. Bilgisayarı çok zorlayacak oyunları bile düşük grafik ayarlarında yine rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. O yönden bulunduğu fiyat segmentinin en performanslı modellerinden bir tanesi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Sadece oyun için değil, videonun başında söylediğim gibi farklı işler için de ideal. Mesela öğrenciyseniz ve günlük hayatınızda kullanabileceğiniz performanslı bir bilgisayar arıyorsanız yine bu modeli tercih edebilirsiniz. Diğer oyuncu bilgisayarlarla karşılaştırdığımızda biraz daha hafif bir cihaz aslında ve Ideapad serisinin sunduğu diğer özelliklere de sahip. Mesela bir mühendislik öğrencisiyseniz bu cihazın içerisindeki RTX ekran kartı yine kullanacağınız programlarda daha hızlı ve stabil bir şekilde çalışmanıza olanak sağlayacaktır. Yani bu cihaz aslında genel bir kitleye hitap ediyor diyebilirim. Hem oyun odaklı bir model arıyorsanız da tercih edebilirsiniz hem de hani video kurgu işleri için de kullanılabilir. Yine bu fiyat segmentinde Tercih edebilecek modellerden bir tanesi ve cihazda 512 GB'lık bir M.2 SSD'ye yer verilmiş ve bunun dışında içerisinde bir tane daha boş slot var. Yani sonradan isterseniz depolama alanını da arttırmanız mümkün. Bilgisayarın üzerindeki portlara bakacak olursak sağ tarafta kulaklık ve mikrofon girişinin yanında iki adet klasik tip USB-A 3.1 girişini görüyoruz. Sol tarafa baktığımızda da burada güç girişi, Ethernet portu, HDMI ve bir adet USB Type-C bağlantısı görüyoruz. Yani genel olarak bağlantı noktaları anlamında zengin bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Son olarak bu cihazın sunduğu pil performansından da bahsetmek istiyorum ki yine önemli bir detay. Lenovo Ideapad Gaming 3 modeli günlük kullanımınızda aslında 5-6 saatlere varan ekran sürelerine çıkabiliyor ki bu da aslında ideal bir değer. Onun dışında tabii ki oyun oynamak istediğiniz zaman bu cihazı tam gücünde kullanmak için güce takılı olması gerekiyor. Yani oyun oynamadığınız zamanlarda bu cihazı ders çalışmak için de kullanabilirsiniz, farklı işlemler için de kullanabilirsiniz, dizi film de izleyebilirsiniz. Yine genel pil performansından memnun kaldığımı söyleyebilirim. Evet, benim Ideapad Gaming 3 modeliyle alakalı bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak genel bir değerlendirme yapacak olursam yine video içerisinde zaten defalarca söylediğim gibi bu cihaz oyun odaklı bir cihaz olmasının yanında sunduğu yüksek fiyat performans oranı sayesinde hani öğrenciyseniz de tercih edebilirsiniz. Video kurgu işlemlerinizi de bu cihazla yapabilirsiniz ki ben hani 4K video kurgularını da denedim ve bu cihazla bu tarz işlerde yapılabilir. Onun dışında zaten oyun performansına da değindik. Bulunduğu fiyat segmentinde oyun anlamında mantıklı cihazlardan bir tanesi. Cihazın güncel fiyatını öğrenip satın almak için açıklama kısmında verdiğim linke göz atabilirsiniz. Cihazla alakalı sormak istediğiniz her türlü soruyu da yine yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.